Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Uzak Şehir dizisinin yeni bölüm reyting sonuçlarını getirdim. İşte dizimiz 12. bölümüyle yine rekor kırıyor. ABD'de birinci seviyede yerini tutan dizi yine tüm dizilerin önüne geçerek birinci yerde olmayı başardı. Totalde birinci seviyede kalan sevilen dizi Uzak Şehir dizisi çok sevilen oyuncularıyla da muhteşem bölümleriyle de rekor kırmaya devam ediyor. Tüm sevilen ve ünlü oyuncularımızın, başarılı oyuncuların bir arada toplaştığı dizi Uzak Şehir dizisi daha da izlenmeye ve rekor kırmaya devam ediyor. Ben de sizler için dizinin yeni bölüm karelerini, yepyeni kamera arkası görüntülerini ve yeni bilgilerini sizler için aktarmaya devam ediyorum. Sizler de bu tarz kamera arkası görüntüler, yepyeni kareleri kanalımda görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Yeni bölümlerden yeni kamera arkası eğlenceli ve renkli görüntüleri sizler için kanalımda paylaşmaya devam ediyorum. Birçok ünlü oyuncunun bir arada toplaştığı Uzak Şehir dizisi rekor kırmaya devam ederken eğlenceli ve renkli set paylaşımları da gelmeye devam ediyor. Oyuncularımız setten gelen eğlenceli görüntüleri video halinde de paylaşmaya devam ediyorlar. İşte ben de oyuncularımızdan gelen yeni set paylaşımlarını bir araya toplayarak kanalımda paylaşmaya devam ediyorum. Eğer sizler de bu tarz paylaşımlardan memnun kalıyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki sizler için paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, iyi seyirler.